Beni çağırmışsınız amirim? Bak oğlum bu George. George az çok Türkçe biliyor ve Amerika'dan geldi. Burada öğrendiği cinayet çözümleme sistemini oraya gidip anlatacak. Orada öğrendiklerini de bize aktaracak ve birbirimize işbirliği yapmış olacağız. Bu cinayete beraber bakmanızı istiyorum. Tamamdır amirim. Tamamdır. Hadi gidelim. Hadi kolay gelsin size. Oğlum George vallahi sevdim seni ha. Oğlum sizin oralar daha güzeldir lan. Egze gangisterlerle, gangsterlerle, hızlı ve öfkeliyle geçiyor. Bizim burada akşamada torbacı koyuyor. yok amirim teşekkür ederim. Ben de sizi ve Türkiye çok sevdi. Sağ ol. Amirim hoş geldiniz. Bu ölen benim eniştem. Ne olmuş lan anlat. Amirim eniştem kaynanamı <laughs> Salak. What? Anlamadım. Ne dedi? Ee, şey. Eniştesi kaynanasını dövüyor. Yok yok <laughs> Sus sus geri zekalı. Ben bunu nasıl anlatayım adam? Heh. devam et anlat. Ya ne oluyor amirim ya? Ben ne bileyim. Sonra kayınbabam da dayanamıyor. Enişteme alıyoruz. Buraya getiriyoruz. <laughs> Bu öldürüp ben ne yapayım? Gel de bunu elin kavurunu anlat amına koyayım şimdi. Hmm, cesedi inceleyebilir miyim? Tabii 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 bakabilirsin George. Sen siktir git lan. Hmm, görünüşe göre bu cesedin kanalları açık. Oh my god bu adamı faklamışlar. He vallahi hem faklamışlar hem de haklamışlar. Adam. What? E